Ağam! Ağam! Yetişin! Oğlunuzla İbrahim kavgaya tutuştular, öldürecekler birbirlerini!
Ne? Durun, kesin kavga ediyorum. Durun, gel buraya. Bu tarafa sen. Dur, yapma, bırak.
Bırak baba, bırak!
Bırak. Sen bu tarafa gel, dur, dur sen bu tarafa. Dur gitme, hayır, hayır dur.
Bırak ağam!
Sakın ha gitme diyorum, dur, gel buraya.
Ağam! Ağamı vurdun!
Baba!
Ağam!
Baba! İsteyerek olmadı. Kazayla oldu babacığım. Kazayla.
Defol!
Hep senin yüzünden.
Çekil gitme! Ağam!
Ağam, çok kan kaybediyor. İbrahim abi, bir doktor getirelim.
Ben yarın gelir sargıyı değiştiririm Mehmet Ağa. Siz şimdilik istirahat edin. Ben müsaadenizi rica edeyim. Allah'a ısmarladık efendim. Allah'a ısmarladık.
Buyurun.
Allah'a ısmarladık.
Affet ağam. Oduncu Musa dayı olayın şahididir. İsterseniz ona sorabilir.
Dert etme kendine. Bu küçük yaralar yıkmaz beni. Bu oğlum olacak hergele, ecelimden evvel öldürecek beni. İt oğlu it, serseri.
Yarası ağır mı Mehmet Ağa'nın?
Yok, pek değil. Ama sebep olduğum için kahroluyorum.
Sebep sen değilsin. Benim. Benim yüzümden oldu. Ne olur gidelim buradan İbrahim'im.
Gidelim mi?
Evet gidelim. Nereye olursa gidelim. Kaçır beni. Günler uzadıkça korkum da büyüyor. İçimdeki his, Halil'in seni bana yar etmeyeceğini söylüyor.
Fadilem benim. Fadilem.
Halil yahu, Allah aşkına söyle, kim şişirdi gözünü?
Kesin be! Kesin dedim ulan!
Ağam.
Bak evlat, beni iyi dinle. Bu oğlum olacak hergele korkutuyor beni. İleride çok daha kötü olaylar olabilir. Bak oğlum, bu mektubu Süleyman Ağa'ya vereceksin. Al, bu da yolluğun.
Fakat ağam...
Al oğlum.
Ağam...
Al dedim oğlum, al. Kahya'ya atını hazırlattım. Hadi durma, tez elden kaçır Fadile'yi. Süleyman Ağa gereken yardımı yapacaktır size. Hadi.
Anlamam. Bir beş daha yapacağız, anlamam.
Hop, kaşınma be kardeşim. Kaşınma ya.
Çık postanı.
Doğru dürüst yemeğini yesen olmaz mı yani ha?
Hadi hadi.
Madem ki kaşındın oynayalım bari.
Bugün çenen düştü senin ha.
Sen de bu para, bende de bu zar olduktan sonra sabaha kadar oynarız arkadaşım.
İşte oğlum hazır. Sana kendi atımı veriyorum. Yolun açık olsun.
Sağ ol ağam.
Hadi oğlum, Allah mesut etsin.
Sağ ol.
İbrahim!
Aç.
İbrahim'im!
Fadilem. Hadi durma. Tez hazırlan, gidiyoruz. Kaçıyoruz buradan.
Kaçıyor muyuz?
Evet, hadi.
Halam, halam ne olacak?
Halan mı? At üçümüzü birden taşıyamaz. İleride durum düzelince alırız yanımıza, ha? Hadi durma. Sıkı giyin. Gece çölde ayaz olur.
Barbut mu oynuyoruz yoksa tavla mı ha?
Hadi bırak tantanayı da oyununu oyna be hadi.
Allah Allah! İstersen fincanla oynayalım ha?
Neyle oynarsan oyna.
Allah Allah!
Ağam bir dakika.
Git işine be.
Ağam çok mühim. İbrahim Fadile'yi kaçırmaya gitti.
Ne?
Destur de be! Bu ne biçim giriş? Görüyorsun uyuyorum.
Onların kaçmasına sen yardım ettin değil mi?
Evet, ne olacak?
Bulacağım onları baba.
Ha, onlar çoktan yolu yarıladılar bile.
Dünyanın öbür ucuna kaçsalar bulacağım onları.
Kes be! Defol! Defol! Ulan Allah'ım, bu oğlan zamansız öldürecek beni.
Serin gel.
1000 lira da.
Serin gel dedik, yükleniyor be. Yüklen bakalım, yüklen, öyle olsun. Ah.
Ha, iş yok. <laughs> Hep yok.
Ulan köpek gibi şansın var be.
Hep sen kazanacak değilsin ya. İşte böyle. Hadi hadi devam edelim hadi.
Ver şu ceketi.
Başka sefer sen kazanırsın.
Üzme kendini Ökkeş. İstersen kumarda kaybettiğinin 100 misli fazlasını kazandırırım ben sana.
Hadi hadi bakalım.
Kimsin sen?
Üç nal çiftliğinin kahyası Recep.
At zarını, at zarını, hadi salla biraz. Hadi salla salla.
Üç nal çiftliği mi?
10-15 güne kadar evlenecektik. Ama o İbrahim denen adam kaçırdı yavuklumu. Ağalık şerefim söz konusu. Anlıyor musun?
Bunlar beni ilgilendirmez. Sen paradan haber ver.
Peki ya bulamazsan? Ya getiremezsen?
Şüphem vardı da neden çağırdın beni?
Tamam, tamam. Sana güveniyorum. Anlaşalım. Ne istiyorsun?
Bir yüzlük.
Yüzlük mü?
Evet. Yarısı peşin, yarısı da işin tesliminde.
Çıldırdın mı sen be? Biraz serin gel bakalım.
Pazarlığı sevmem. Konuştukça da fiyat artar.
Aa, İbrahim'im geçmiş.
Ha?
Vallahi geçmiş yaran.
Ha.
Hiçbir şeyin kalmamış. <laughs>
Hadi, gecikiyoruz. Gel.
Ökkeş, biz hazırız. Hadi Ökkeş, hadi.
Geliyoruz.
Ne zaman bir işe çıksak kız kardeşinin kabrine uğrar. Herhalde ona uğur getiriyor olmalı.
<laughs> Kim bilir, belki de günahlarını affettirmeye çalışıyordur.
Çabuk yıka. Sen de traktör biter bitmez öndeki tarlayı süreceksin.
Peki hikaye.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Yusuf Ağa'nın çiftliği değil mi?
Evet.
Kendileri nerede acaba?
Dünkü gün Ankara'ya gittiler. Bakanlıkta bir işleri vardı. Ben çiftliğin kahyası Sait. Bir yardımım dokunursa sevinirim.
Bizi Üç Nal çiftliğinin sahibi Mehmet Ağa gönderdi. Bu mektubu ağanıza verecek, kısa bir zaman için misafiriniz olacaktık.
Ağamızın misafiri bizim misafirimizdir. Hele atlayın attan.